Evet, 3. video 21. soru arkadaşlar TYT kısmının. Buradan devam edeceğiz. Bir okulda toplam 80 öğrenci varmış. 9. sınıftır bunların hepsi. Okulda 9. sınıf şubeleri şu şekilde: A, B, C, D. A şubesi, B şubesi, C ve D şubeleri şeklinde sınıflar var. Burada bize diyor ki 32 kişi A veya B şubesinde, 33 kişi ise B veya C şubesindedir. D şubesinden toplam 10 öğrenci diğer şubelere gönderilse toplam şubelerde, yani tüm şubelerde eşit sayıda öğrenci olacak. Buna göre B şubesinde kaç öğrenci var? Şimdi toplam 80 öğrenci var. Kaç sınıf var? 4 sınıf var. 4'e böldüğümüzde 20. Her birine 20 olacak. Ama diyor ki D'den 10 kişi alıp bunlara göndereceğim. Ondan sonra D'de ne olması lazım? Hepsi eşit olması için. İlk etapta 30 kişi olacak ki 10 kişi çıktığında 20-20 olsun. D'de 30 kişi var. Tamam. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. D'de 30 kişi var ise A, B, C'de toplam kaç kişidir? Hepsi 80 kişiydi. 80'den 30 çıktı. Burada toplamda 50 kişi olması lazım. Tamam mı? Şimdi biz A artı B eşittir kaç diyeceğiz buradan arkadaşlar? 32. Aynı şekilde B artı C, B artı C eşittir 32 olacaktır. Şimdi burada 33 olacaktır. Şimdi buraya baktığımız zaman her tarafı toplarsam A artı 2B artı C eşittir kaçtır arkadaşlar? 65 kişi. Normalde A artı B artı C kaç kişiydi arkadaşlar? Şurada yazdığımız gibi 50 kişiydi. 15 kişi fazla olmasının sebebi bir tane B burada fazla. Aslında burası B artı B. Demek ki B kaç kişi ilk etapta arkadaşlar? 15 kişiymiş. Cevabımız A şıkkı Adana olacaktır. Evet, 22. soruda. Şimdi arkadaşlar soruda diyor ki Salı günü burada kuaföre gelen kişiler için tablo verilmiş. Öncüllerimiz var. Hem saç kestirip hem fön çektirenlerin sayısı. Şimdi sadece saç kestirenler, saç artı fön aynı anda yapanlar ve sadece fön çektirenler. Hem saç kestirip hem fön çektirenlerin sayısı sadece saç kestirenlerin sayısının 3 bölü 8'i. Burada x kişi varsa burada 3x bölü 8 kişi var.
Daha sonra devam edeceğim buradan. Sadece fön çektirenlerin sayısı ise hem saç kestirip hem fön çektirenlerin sayısından fazla. Yani buradan fazla olacak, tamam mı? Buradan fazla. Şöyle diyelim. Şimdi arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken şuradaki sıkıntılı kısım var. Kesirli kısım. Şimdi kişi sayısından bahsettiğimiz için kişi sayısı 3,5 kişi, 3,20 kişi, yani kesirli kişi olamaz. O yüzden paydayı 1 yapacak şekilde burayı komple genişleteceğim. Ne ile? 8 ile. Yani saç kestiren en az 8'in katı, yani 8x. Burası 8 ile çarparsam 3x. Burası 3x'ten fazla bir şey olacak, tamam mı? Buradan devam edersek buna göre kuaförün bu salı günü tablodaki işlemlerden yalnızca birini yaptıranlardan elde ettiği toplam gelir en az kaç olur? Şimdi kişi sayısını en az 1 dersem burada x'e 8 kişi buradan geldi. Burası x 1 olduğunda 3 kişi. Şimdi burası da 3 artı bir şey dedik ya, o artı bir şey de 1 dersek, yani en az olduğu için 4 kişi olmak zorunda. Yani saç ve fön çektirenlerden fazla oldu sonuç olarak. Buradan devam edersem fiyatlarını bulacağız bunların. 8 çarpı 25 TL ödüyor bu. Yani 200 TL buradan geldi. 30 TL ödüyor arkadaşlar. 3 çarpı 30'dan 90 TL geldi. Burası 15, yani 4 çarpı 15'ten 60 TL. Burayı topladığımız zaman da 150, 200 daha 350 TL minimum ödemesi gerekiyor. Cevabımız C şıkkı. Evet, 23. soru bir tane örüntü ve problem sorusu arkadaşlar. Dikdörtgen biçiminde özdeş iki tane karton varmış, tamam mı? Ahmet buradaki mavileri yapıyor. Betül buradaki. Herhangi bir andaki görüntüyü vermiş bize, tamam mı? Biz bu görüntüyü birinci adım diyebiliriz. Birinci adım. Şimdi arkadaşlar burada diyor ki Ahmet kartonun yarısını kapladığında Betül'ün kartonun tamamını kaplaması için 12 pula daha ihtiyacı var. İkisi birbirinden farklı ve sabit hızlarda kaplama yaptıklarına göre Betül bu kaplama için toplam kaç pul kullanmıştır? Şimdi Ahmet her adımda 4 tane, Betül her adımda 6 tane kaplıyorsa T anında diyelim. T anında. Şimdi T anında Ahmet 4 çarpı T, yani T'inci adımda 4 çarpı T tane kaplayacak. Betül ise, burası Ahmet olsun. Betül ise T anında, T'ninci adımda yani 6 çarpı T tane kaplamış olacak. Şimdi biz burada tamamını düşünürsek tamamı olması için artı 12 pul gerekliymiş. Burası tamamı oldu.
Şimdi burada şu an yarısı var değil mi? T'ninci adımda. Bu yarısı tamamı olması için bunu 2 ile çarpmamız lazım. O zaman burası da tamamı olacaktır. İkisi de tamamı olduğuna göre bunlar artık birbirine eşit. Buradan 8t eşittir 6t artı 12 olacaktır. 6t'yi karşıya attım. 2t eşittir 12'den t eşittir 6 olacaktır. Yani 6. adımda bu arkadaş 6 çarpı 6'dan 36 tane tamamlamış. 12 tane daha gelirse tamamı olacak. Tamamı 48 olarak cevabımız A şıkkı olacaktır. Evet, 24. soruda aşağıda dik dairesel silindir biçimde verilen su şişesi 6 eşit parçaya bölünerek ölçeklendirilmiştir. İçerisinde bir miktar su bulunan şişenin görünümü aşağıda verilmiş. Bu şişedeki su kırmızı ölçekle gösterilen yere kadar boşaltılıyor. Su buraya kadar boşaltılıyor. Yani şu kadar su kalıyor. Yani şu kadarlık kısım boşaltıldı. Ve bunun yerine boşaltılan su miktarı kadar alkol. Alkolü de şöyle kırmızıyla boyayalım. Burası da alkol. Şimdi bizlere burada diyor ki arkadaşlar, son durumda şişedeki alkol su karışımının alkol oranı yüzde kaçtır? Şimdi alkol su karışımı kaç birim? 1, 2, 3, 4, 5. Tamamını alıyoruz. Alkol kaç birim? 1 birim. Yani 5'te 1'i kadar. Yüzdeyi çevirmek için paydayı 100 yapmak için 20 ile genişletirsek 20 bölü 100'den bunun %20'si ne olacaktır arkadaşlar? Alkol oranı olacaktır. Cevabımız B şıkkı. Evet, 25. soru gerçekten güzel, kaliteli bir soru arkadaşlar. Burayı biraz daha yavaş bir şekilde yapalım. Şimdi ABC yağları var farklı farklı. A yağı, B yağı ve C yağı var, zeytinyağı. Yani zeytinler bunlar. ABC zeytinleri var. Bizlere diyor ki burada zeytinlerin yağlarının kilograma göre, burada da daire grafiğinde de fazla, hani yağ sıkıldıktan sonra kalan fazlalıklar. Aslında bu ikisini topladığımız zaman mesela atıyorum A'nın zeytinyağı burada, fazlalığı burada, toplayınca eski zeytinin kilogramına dönebiliriz. Demiş ki zeytinler yağ yapılmadan önce, yani zeytinken normal B cins zeytin miktarı A cins zeytin miktarının %80'i kadar. Yani şöyle bir oran var. Burası 5x'e %80'i ne olacak? 4x olacaktır. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi buradan devam edeceğiz. Buradakiler bu arada zeytinin miktarı.
Biz burada devam edince diyor ki C cins zeytinden ağırlığın yüzde kaçı kadar zeytinyağı olur? Yani biz C'de şunu yapacağız. Zeytinyağını bulacağız. Bölü zeytinin yağı olmadan sağlam haline bölüp yüzdeye çevireceğiz. Tamam mı? Mantığımız bu. Şimdi şöyle başlayalım. Buraya baktığımız zaman şurası kaç derece olacak arkadaşlar? 60 derece olacaktır. Şöyle bir oran yapalım. Hepsi 60'ın katı olduğu için 60'a bölsem buradan K kadar, buradan 2K kadar, buradan 3K kadar fazla atık gelecektir. Zeytin sıkıldıktan sonraki. Şimdi A'daki toplam zeytinin ilk halini bulmak için sıkılan zeytinyağı 20 kilogram. 20 kilogram artı 3K'lık bir fazlalık var. Yani atığı var. B'de de aynı mantığı yaparsak 40 kilogram zeytinyağı var. 40 kilogram artı B'ye de 2K'lık fazlalık var. 2K'lık zeytinyağı sıkıldıktan sonraki hali. Şimdi biz buradaki ağırlıklar zeytinin sıkılmadan önceki ağırlığına çevirdik. Çünkü yağ ile atığını topladık. Buraya geldiğimiz zaman burası 5'in katı, burası 4'ün katı. İçler dışlar yaparsak, yani burayı 4 ile genişletip burayı 5 ile genişletirsek bu ifadeler eşit olur. Buranın 4 katı nedir arkadaşlar? 80 artı 12K eşit olacak dedik. Burayı 5 ile çarparsam 200 artı 2K, pardon 10K olacaktır. 10K'yı buraya attık. 2K eşittir. 80'i buraya attık. 120'ye. K buradan 60 geldi. Yani buraya tekrar dönecek olursak bu C'deki K 60 ya 1K'ydı. 60 kilogram sıkıldıktan sonraki hali. Yağ kaç kilogram arkadaşlar? 15 kilogram. Yani buradaki sıkılmadan önceki zeytin miktarı 15 artı 60 olacak. Yani 75. Zeytinyağının yüzde kaçıdır diyor. 15'i buraya yazacağız. Zeytinyağını. Şimdi burayı önce 3 ile sadeleştirirsek 5 bölü 25. Yüzdeye çevirmek için tekrar 4 ile genişletirsek 20 bölü 100. Yani yüzde kaçıdır arkadaşlar? Yüzde 20'si olarak cevabımız A şıkkı olacaktır. 26. soruda bizlere bir yaş problemi bekliyor. 3 arkadaş varmış. Bugünkü yaşları hakkında öncüllerimiz var. Yaşları ardışık çift sayılar. Yani en küçüğü x olursa diğeri x artı 2.
Diğeri de x artı 4 olacaktır. Süleyman'ın yaşı Rıdvan ve Ece'nin yaşları toplamından 14 eksiktir. Süleyman'ın yaşına 14 eklersek kime eşit olacak arkadaşlar? Rıdvan ve Ece'nin yaşına eşit olacaktır. Burada dursun, bunu kullanabiliriz birazdan. 3 yıl sonra yaşları toplamı 63 olacak. Şimdi buradakiler hangisi bilmiyoruz. Hepsine 3 yıl eklersek artı 3 ekledim. Şimdi toplamı ne olacak? X, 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 3x. Burası 2, 4 daha 6, 6, 9 daha kaç yapacaktır arkadaşlar? 15 eşittir 63 oldu. 3 yıl sonraki yaşları toplamı. Buradan 3x eşittir 48, x eşittir 16 gelir. Bugünkü yaşlarını yazarsak bir arkadaş 16, diğeri 18, diğeri 20 yaşında. Bizlere diyor ki Rıdvan'ın yaşı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Baktığınız zaman 20 ile 18 var şıklarda, doğru mu? Ama Süleyman'ın yaşını bulabiliriz. Süleyman'ın yaşını 14 ekleyince Rıdvan'la Ece'nin yaşının toplamı oluyor. Şimdi şöyle yapalım. Şu ikisini toplarsak 34. 34 20'den 14 fazla oldu mu? Evet. O zaman bu Süleyman'ın yaşı. Süleyman. O zaman Rıdvan'la Ece'nin yaşı bunlardan biri olabilir. Rıdvan'ın yaşı hangisi olabilir? 16 yok. 18 var. Cevabımız 18 olarak E şıkkı olacaktır. Evet, 27. soru problemle devam ediyoruz. Bir kitap okuma yarışmasına katılan Dilek, Elif, Sinem, Dilek, Elif ve Sinem isimli 3 arkadaşın okudukları kitap sayılarıyla ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Şimdi ne demiş bizlere? Elif'in okuduğu kitap sayısı Dilek'in okuduğu kitap sayısından %20 fazladır. Elif'in okuduğu kitap sayısı fazla. Dilek'e 100x dersek Elif %20 fazla 120x mi olacak arkadaşlar? Devam ediyorum. Sinem Elif'in okuduğu kitap sayısından %30 eksik okumuştur. Yani Elif'in %30 eksi %70'i yapar. Yani burası 120x çarpı %70 ne demek? 70 bölü 100. Buradan 1, 0, 1, 1, 1. 7 çarpı 12 94x yapacaktır. Şimdi bizlere demiş okudukları kitap sayıları sırasıyla. Şimdi en az kim okumuş? S harfi okumuş. Şıklarda S olan bu. En fazla E, ortada D. Cevabımız E şıkkı olacaktır arkadaşlar.
Evet, 28. sorudayız arkadaşlar. Hareket problemi var bir tane. Erkan doktor randevusuna yetişmek için evinden hastane arabasıyla yola çıkıyor. Erkan yolculuğunun ilk yarım saatinde ortalama hızı verilmiş. Ancak bu hızla yoluna devam ederse randevusuna yarım saat geç kalacaktır. Hesaplıyor. Tamam. Hastaneye kalan yolda hızını saatte 30 kilometre arttıran Erkan hastaneye randevusundan 10 dakika erken gelmiştir. Buna göre evi ile arasındaki, hastane ile ev arasındaki. Şimdi şöyle yolu çizelim önce. Burada arkadaşlar evi olsun. Burada da hastane olsun. Hastane. Şimdi biz bu aradaki mesafe x kilometre diyelim. Ve gitmesi gereken süreye de k dakika ya da saat diyelim. K saat diyelim. Saat cinsinden yazalım çünkü kilometre bölü saat. Şimdi Erkan eğer 60 kilometre saat hızıyla giderse şöyle diyeceğiz. X bölü kilometre bölü saati 60 mı olacak? 60. 60 hızımız olacak. Eşittir K saat. Şimdi ne kadar geç gidiyor? Yarım saat geç kalacak. Yani K saat yerine K artı yarım saat 1 bölü 2 saat yapar. 1 bölü 2 saat süre olacaktır. Tamam mı? 60 kilometre ile giderse K artı 1 bölü 2 saatte varacaktır. Şimdi birinci denklemimiz burası. İkinci denklemde daha dikkatli olmamız gerekir. Çünkü şöyle bir durum var. İkinci denklemde gittiği yol ne kadar bakalım. Şimdi 60 kilometre saat ile gidiyorsa bu kaç dakika gitmiş? Hızlı yolları ancak devam ederse yarım saat geç kalacağını. İlk yarım saatinde ne kadar gitmiş bulmamız lazım. Yani biz burada 1 bölü 2 ile çarpacağız bunu. Çünkü yarım saat 1 bölü 2. 30 kilometre yol gitmiştir. Yani şuraya kadar 30 kilometresini gitmiştir. Geriye kalan yolu da tamamı x'ti. X eksi 30 kilometre olacaktır. Peki burada ne kadar saat harcadı? 1 bölü 2. Yani gitmesi gereken süre artık K değil, K eksi 1 bölü 2 saat olması lazım.
Şimdi hızımız 60'tı. Kaç yaptık hızımızı artık? 30 arttırdık, 90 yaptık değil mi? Kilometrede 30 arttırdık saatte. Şöyle yapalım. Toplam yolumuz bu sefer hani şuradan hesaplayacağız. X eksi 30 bölü hızımıza böleceğiz. Hızımız 90 eşittir. Gitmek istediğimiz süre k eksi 1 bölü 2. K eksi 1 bölü 2. Ne yapmış bu arkadaşlar? 10 dakika erken gitmiş. 10 dakika kaç saat yapar? 60 dakika. 1 saatse 10 dakikada ne yapacağız arkadaşlar buradan? 10 bölü 60'tan 1 bölü 6 yapacaktır. Yani erken gittiği için süreden çıkartacağız. Daha erken saatte gittiği için 1 bölü 6'yı çıkartacağız. Şimdi buradan şöyle bir denklem oluşturursak birinci denklemden. K eşittir. Şunu karşıya atarsam x bölü 60 eksi 1 bölü 2 olacaktır. Bu birinci denklem, K'yı yazdık. K'yı bir de şuraya göre eşitliğini yazarsak x eksi 30 bölü 90, şunları karşıya atarsak nasıl geçecek? Artı 1 bölü 2 artı 1 bölü 6 şeklinde yazabiliriz. Buraya kadar sıkıntı yoksa devam edeceğim ben şuradan. Şimdi buradan biz K eşitliğinden bunların eşit olduğunu söyledik. Amacımız x'i yani yolun tamamını bulmak şuradaki. Şunu bu tarafa atacağım. Nasıl geçecek? X bölü 60 vardı. Eksi x eksi 30 bölü 90 olarak geçirdik. Eşittir. Burada 1 bölü 2 artı 1 bölü 6. Şunu karşıya atarsak artı 1 bölü 2 artı 1 bölü 2 daha 1 yapacaktı. 1 artı 1 bölü 6 oldu arkadaşlar. Şurayı düzenlersek burası 7 bölü 6 olarak yazabiliriz. Buradan devam edecek olursam burayı 3, burayı 2 ile genişletirsek artık denklem çözmeye kaldı işimiz. 3x eksi 2x eksi 60, bir de şu eksiği aldı, artı 60 bölü 180 eşittir 7 bölü 6 olacaktır. 180'i karşıya attım, çarpım olarak geçti. 180'i 6'ya böldük. Buradan ne geldi? 30. Yani sağ tarafta 210 kaldı. Sol tarafta x artı 60 kaldı. 60'ı da karşıya atarsak eksi olarak x eşittir 150 olarak cevabımız D şıkkı olacaktır arkadaşlar.
Evet, 29. soruya geldik arkadaşlar. 29. soruya baktığımız zaman yan yana dizilmiş 4 labutu devirmek için 3 topun her biriyle birer atış yapılmıştır. Bu 3 atışın sonunda labutların tamamı devrilmiştir. Her atışta en az bir labut devrilirken yalnızca bir atışta yan yana iki labut aynı anda devrilmiştir, yan yana. Buna göre labutlar kaç farklı sıralamayla devrilmiştir diye soruyor bizlere. Şimdi şöyle düşünelim. Sıkıntılı kısım şu. Yan yana iki labut aynı anda diyor ya bize. Şu ikisi olabilir 1. Ya da şu ikisi olabilir 2. Ya da sondan ikili olabilir 3. Yani 3 farklı şekilde devirecek. Yani burada 3 tane bütün düşünebilirsin. Birinci bütün, ikinci bütün, üçüncü bütün. Diyelim ki biz 3 toptan birini devireceğiz. Yani bu labutlardan birini bütün olarak ikili olanı devireceğiz. Yani 3'ün birlisi olacaktır. Ya kırmızı ikili, ya yeşil ikili, ya mavi ikili, 3'ün birlisi. Sonra çarpı, bak burayı sileceğim arkadaşlar. İkinci duruma geçmeden önce. Diyelim ki biz labutlardan şu ikisini devirdik. Kaldı mı sana iki tane? Birinci top attı bunu, ikisini devirdi. İkinci topu attığım zaman bir tanesini devirecek, 2'nin birlisi olacaktır. O zaman mesela şu da gitti diyelim. Son topta 1'in birlisi olacaktır. Bu yaptığım şey, tamam, bu yaptığım şey mesela biz ikinci topta ikili labutu devirseydik ne olacaktı aslında buradaki soru? Aynısı tekrarlanacak, doğru mu? Kaç kere tekrarlanacak? 3 topum olduğu için 3 kere. Çarpı 3 dediğim zaman bütün farklı kombinasyonlarını bulduk bunların. 3'ün birlisi 3, 2'nin birlisi 2, 1'in birlisi 1 çarpı 3. Buradan 6 çarpı 3'ten cevabım 18 farklı durum, yani C şıkkı olacaktır arkadaşlar. Evet, bu videonun son sorusuna geldik arkadaşlar. Abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Evet, 30. soruda olasılık sorumuz. Matematik kısmının son sorusu. Sonra onluk geometri var. Oraya geçmeyeceğiz bu videodan sonra. Onu ayrı bir seride çözümlerini yapacağız, tamam mı? 4. bölüm değil de ayrı geometri olarak yapacağız. Şimdi arkadaşlar aşağıda bir marketin reyonunda bulunan pirinç ve bulgur paketleri ile her bir paketin kaç kilogram olduğu paketin altında gösterilmiştir. Bu marketten bir paket pirinç, bir paket bulgur almayı planlayan Abbas Bey, bu reyondan pirinç ve bulgur Paketlerin ağırlıklarını dikkate almadan bir pirinç ve bir bulgur paketini rastgele alarak alışveriş sepetine koyuyor. Buna göre, burası önemli. Buna göre Abbas Bey'in pirinç ve bulgurlardan toplamda en çok 8 kilogram alma olasılığı kaçtır? 8 de olabilir ama 9 olamaz mesela. Şimdi öncelikle istenilen durum bölü tüm durum formülümüz var. Tüm durum bulmak burada işin en kolay kısmı nedir? Şimdi burada 5 seçenek var. Burada 5 seçenek var. 5 çarpı 5'ten 25 farklı seçim yapabiliriz. Her birinden birer tane almak şartıyla. Daha sonra pirinçten başlayalım. Diyelim ki ben 1 kilogramlığı aldım. En fazla hangisi? Bak pratik yol göstereceğim. 6 kilogram. 1 ile 6'yı topladım 7. 6 oluyorsa bunların hepsi olur. Yani burada kaç durum var? 1, 2, 3, 4, 5 durum var arkadaşlar. 2 ile 6'yı topladık 8 oluyorsa bunun için de hepsini seçebilirim tek tek şöyle. Bunun için de kaç durum olacak? 5 durum olacaktır. 3'ü aldık. 3 ile 6'yı toplar isek kaç olacak arkadaşlar? 9. Demek ki bunlar büyüdüğü için artık 6'yı alamayacağız. 3 ile 5'i topladığımızda 8. Bu 4'te oluyor. O zaman bunun için 4 durum. 5 ile 5'i topladık 10 oldu. 8 olmadı. Yani 8'den fazla. 5 ile 4 de topladığımızda 8'den fazla. 5 için 2 durum geldi. 6 için bu ikisi sağlıyor. 2 durum da buradan geldi. Toplam durum 10, 14, 16, 18. Yani benim istediğim durum sayısı 18. Cevabımız 18 bölü 25 olarak Bursa. Yani B şıkkı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.